Sessizliğinizi koruyun. Program başından beri konuşmuyorsunuz, şu andan itibaren de susun.
Allah Allah.
Sevgili Adnan Aybaba ile Hayri İşler geçtiğimiz hafta Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe'nin Arsenal deplasmanında yapacağı maç öncesinde bir iddiaya girdiler. Bu stüdyoda geçtiğimiz hafta canlı yayında Adnan Aybaba ne dedi? Onu izliyoruz. Sevgili Hayri İşler, yılların gazetecisi, diyor ki Tribün Ateşi'nde canlı yayında, eğer Adnan Aybaba'nın on sıfırlık on sıfırlık skoru
Tarihi fark.
Tarif.
tarihi fark olursa ben tek taş pırlanta küpe takacağım diyor.
Tek taş pırlanta. Evet.
Doğru mu?
Evet. Peki sana daha
Siz de küpe takın.
Ben de küpe takayım, tamam.
derli toplu.
Tamam.
Dur oldu. Daha derli toplu bir şey de söyleyebilir.
Tamam.
Ağzında bıçakla şurada bir şey Şamil dansı yapsın.
Kim kazanırsa karşı taraf küpeyi takıyor.
Kaybeden küpe takıyor, evet.
Evet.
Kulağına küpe olsun. Kulağına
Aynen öyle.
Bir daha da iddia
bir
Kulağına küpe olsun.
girmesin.
daha iddiaya girme, kulağına küpe olsun mesajını içeren
Evet. Çok güzel.
Çok.
pırlanta tek taş küpeyi takıyor.
Çok güzel.
Takıyorum.
Kabul mü?
Kabul.
Tamam. Şimdi bir saniye. Ee, Ali Hanım, siz buradasınız, hazırlıklarınızı yapıyorsunuz. Görüntüler ekrana geldi.
Ne hazırlığı ya?
Sevgili Adnan Aybaba'nın bir söylemi var. Sevgili Tosun Yavuz bize diyor ki tek taş pırlantaydı diyor ama ekonomik kriz sevgili Hayri İşler.
Bana ne abi ekonomik krizden?
Tek taş.
Bir saniye.
İddia abici bana ne?
Nereden alacağım tek taş pırlantayı?
Paraya bana ne abici, ben kabul etmem bu işi. Bir dakika.
Sağlıklı gümüş.
Şimdi tribüne soralım. Arkadaşlar bir dakika.
Ali Hanım'ı yerine alalım mı?
Dinliyoruz. Yok, Alihan dursun da ben rahat olun. Şimdi tribüne soralım. Ne geçiyor orada?
Hazırlığınızı yapın siz.
Pırlanta küpe mi değil mi? Bir dakika. Konuşun bir dakika.
Doğru, pırlanta küpe diyor.
Bitti abicim. Ben taktım.
Yani bir pırlantaya mı deldirecek?
Evet. Alsaydı pırlanta kardeşim,
Ama tek
Sizde bir küpe
bana ne?
taşını kendin alırsın.
daha var.
Yok ya ben niye?
Sizi alalım şöyle.
Önemli olan benim önemli olan benim iddiayı
Şöyle biraz sağa doğru gidelim, evet.
Ali abi şöyle dışarı doğru.
iddiayı kazanmış olmam. Adnan'ın kulağına bir şekilde küpeyi küpe olsun diye takmış olmam. Yani deldirmekti, bir kere deldirmekten bir şey olmazdı ki ya.
Abi deldim, sen deldir, ben küpe takayım.
Olsun, küpeyi takmış olması da önemli bir şey değil mi?
Alkışın alkışın alkışın.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir dakika. Şöyle Engin Bey bir dakika.
Öbür kulak, öbür kulak, öbür kulak.
Ha, sağ kulağına tak, sağ kulağına.
Peki öbür kulak. Peki.
Kulağını tut oğlum.
Böyle duracaksınız ama on dakika boyunca.
Sağ kulağına. Ha canım, program sonuna kadar. Hayır ki. Sonra kızına hediye eder. Öbürüne tak. Kızına. Tak öbürüne, tak oğlum. Tak oğlum. Yok bir şey ya, tamam.
Sevgili Adnan Aybaba'yı alkışlıyoruz.
Bakın nasıl? Helal olsun. Tebrik ederim. Sen de tebrik edebilirsin.
Ne güzel Allah öldük orada.
Vallahi bravo.
Geç oraya. Hadi.
Peki. Ali Hanım çok teşekkür ediyoruz. Sana peki.
Bir şey diyeyim mi?
Evet, yerlerinizi alıyoruz.
Yüzüne anlam kazan.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Hayri İşler.
Buyurun bakın. Yüzüne anlam kazandırdı. Büyük lokma yut, büyük konuşma.
Sevgili Hayri İşler. Sevgili Hayri İşler. Buyurun.
Hayri Bey buyurun.
Sevgili Adnan Aybaba oturun. Bir saniye.
Ya bir şey söyleyeceğim de söylemeyeyim.
Bir saniye oturur musunuz?
Oturalım.
Evet.
Moda ama ya, vallahi moda.
Evet.
Ne modası abi? Cem Yılmaz mıydı abi?
Sevgili Adnan Aybaba canlı yayında küpeleri taktı. Tribün Ateşi.
Buyur abi. Buyur.
Adnan Aybaba, Adnan Aybaba sözünü tutar. Adnan Aybaba verdiği sözü yemez. Hayri İşler'le iddiaya girdi, evet. Kaybetti ve yetmiş milyonun önünde canlı yayında büyük bir medeni cesaret göstererek kaybettiği iddianın gereğini yerine getirdi.
Evet.
Ben de Fox Spor ekibi olarak, Tribün Ateşi programının sunucusu olarak sizi
Bir de bir papyon yeme olayı vardı ya.
Yalnız bir cümle söyleme, bir cümle.
tebrik ediyorum. Sevgili Ersan Çelik'in yorumları olacak.
Sevgili seyircilerimize şunu hatırlatayım. Yaklaşık otuz yıldan beri Adnan'ı tanırım. Hani derler ya küçüklüğünden beri.
Doğru tanırsın.
Ama sevgili Adnan, senin bu hallerini görmektense görmemeyi tercih ederdim. Yani ne diyeyim ben sana kardeşim, ne diyeyim ya, ne diyeyim ya.
Fakat şu pro
Ne bu halin, ne?
Yakıştı, yakıştı, yakıştı.
He.
şu programda böyle delikanlı bir arkadaşla birlikte program yapmaktan dolayı gurur duyuyorum.
Papyon olayı vardı yani. Şu papyon çıkar.
Helal olsun.
Peki Hayri Bey, bir de bu papyon yeme olayı vardı. Bir
Yok abi.
İler az sonra
dakika. Papyon.
Birazdan geleceğiz ona da.
Evet.
Tamam küpeyi çıkarıyorum abi.
papyonumu da yiyecek.
Yok yok, çok güzel.
Hayır, küpeyi çıkarmıyorsunuz.
Çok.
Taktık abiciğim.
Papyonumu da yiyecek.
Küpe yayın boyunca
Pro, yok, program boyu.
Allah Allah.
Takılacak, evet.
Bu anlaşmada var mıydı?
kulağınızda olacak. Evet.
Tabii tabii.
Böyle bir anlaşmanız anlaşmamız yok.
Kulağınıza küpe olsun, bir daha da Fenerbahçe üstüne iddia girme.
Fenerbahçe benim sayemde yaptı bu işleri.
Doğru.
Evet abiciğim. Soyunma odasında senin istihbaratın var. Neler söylediler? Ben şey Tribün Ateşi programıyla ilgili.
Evet.
Sen biliyorsun.
Şimdi Fenerbahçe'ye Fenerbahçeli
Kim ne söyledi soyunma odasında?
Baş. Ben neyse ağzım bir şey söylemek istemiyorum.
futbolcular takar mı? Moda olsun diye.
Bir saniye. Kim ne söyledi
Ben konuşmuyorum
Öyle bir şey yok.
soyunma odasında?
tamam abiciğim. Konuşmuyorum abiciğim.
Adnan Aybaba.
Sizin ilk duygularınızı bir alabilir miyiz? Sıcağı sıcağına.
Neler hissediyorsun?
Bir sessizlik lütfen.
Bir dakika. Bir dakika.
Acı var mı acı?
Arkadaşlar rica ediyoruz, sessiz olalım.
Acı var mı şu an?
Bilakis çok mutluyum.
Delikanlı Adnan Aybaba'ya yakışıyor mu bu?
Çünkü delikanlı...
Ayda, ayda bir dakika.
Aa, bir dakika, bir dakika. Yavuz Sultan Selim delikanlı değil mi?
Aa.
Ya.
Onun da küpesi var.
Tabii.
Cem Yılmaz yok mu küpesi? Hepsi delikanlı bunların abi. Boşver.
Sevgili Adnan Aybaba'ya tabii yürekten katılıyorum ama e, kişisel kişisel
Fakat
Ne oldu, tıkandın mı?
görüşüm, hayır tıkanmadım da, kişisel görüşüm, verdiğiniz örnekler altına imza atarım ama bu kadar bu kadar renklisini ve iki kulağa
Sen yorum, yorum sil.
Hayır.
takılanını ilk kez gördüm.
Hayır, başka bir şey var.
Bülent.
Delikanlı adam. Hayır, delikanlı adam renkli küpe takar mı tabii?
Bakın çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben mümkün olduğu kadar çok özür dilerim.
Peki. Peki başka bir şey söyleyeyim.
Müsaade eder misiniz cümlelerimi bitireyim?
Tabii, tabii ederim.
Ben mümkün olduğu kadar
Ha, iyi oldu ha, bugün bol, bol